Yapılan araştırmalar son yıllarda bazı hastalıkların halk arasında inme olarak da ifade edilen felç, kalp krizi ve kangren riskini kat kat arttırdığını gösteriyor. Tüm bunların sebebinin pıhtı atma, yani kanın pıhtılaşmaya olan eğiliminin artması olduğu ifade ediliyor. Doğadaki Sağlık ekibi kan sulandıran doğal besinleri araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, dostlarınızla paylaşarak bize destek olmayı unutmayınız. Peki kan sulandırıcı besinler nelerdir? Hangi yiyecekler kanı sulandırır? Bu konuda önemli olan bazı bilgileri videonun sonunda vereceğimizi ifade ettikten sonra şimdi gelin sözü fazla uzatmadan bu besinlerin hangileri olduğuna birlikte göz atalım. 1. Sarımsak. Doğal bir antibiyotik olan sarımsak en etkili kan sulandırıcı gıdaların başında gelmektedir. Doğrudan kan sulandırıcı işlevi gören sarımsak aynı zamanda vücuttaki kan akışını rahatlatıyor ve kalp krizi ya da tansiyon gibi problemlerin ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. 2. Zeytinyağı. Kanın sulandırılmasında aktif rol oynayan zeytinyağı, içeriğindeki bol miktarda E vitamini sayesinde kan sulandırıcı özellik göstermektedir. Doğal yöntemlerle elde edilen zeytinyağı aynı zamanda antioksidan içeriği en yüksek olan sağlıklı besinlerden biridir. 3. Balık yağı. Balık, daha doğrusu balık yağının içindeki omega 3 yağ asitleri olan EPA ve DHA kan üzerinde sulandırıcı etki göstermektedir. Haftada en az 2 kez balık tüketmeniz felç, kangren ve kalp hastalıklarına karşı korunmanıza büyük destek verecektir. 4. Zerdeçal. Binlerce yıldır kullanılan şifalı bitkilerden olan zerdeçal, kolesterolün damarlarda birikmesinin engellenmesinde çok etkilidir. Bu sayede zerdeçal, kanın yoğunlaşmasının önüne geçilmesine de çok faydalı bir yardımcıdır. 5. Papatya, ekinezya ve karanfil çayı. Hepsi birbirinden faydalı bu bitki çaylarının kan dolaşımının düzenlenmesinde ve kanın inceltilmesinde büyük katkıları vardır. Ancak bu çaylar aşırı ya da dikkatsiz kullanımda ise vücut dengesini bozabilir ve tehlikelere yol açabilir. Siz de bitkisel çayları çokça tüketmeyi seviyorsanız doktorunuza danışarak kullanmanızda fayda olduğunu sakın unutmayın. 6. Kırmızı biber. Doğal kan inceltici maddeler içeren kırmızı biber, kanın inceltilmesine yardımcı olarak kalp sağlığı ve kan dolaşımının olumlu yönde düzenlenmesini desteklemektedir. Aynı zamanda kılcal damarlar için güçlendirici etkisi olduğu bilinen kırmızı biber, kolesterolün dengelenmesine de iyi bir yardımcıdır. 7. Kızılcık. Gündelik hayatta çok sık tercih edilmeyen fakat güçlü bir etkiye sahip olan kızılcık meyvesi, kanın sulandırılması için ideal bir destekleyicidir. İster taze, ister kurutulmuş şekilde tercih edebileceğiniz kızılcık meyvesi sayesinde kalp sağlığınızı koruyabilir, kanın vücuttaki dolaşım kıvamında sağlıklı bir denge sağlayabilirsiniz. 8. Üzüm. Vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin olan üzüm, tazesi ya da kurusuyla ara öğünlerde atıştırabileceğiniz kanı sulandırmaya yardım eden meyveler arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Fakat aşırıya kaçmamakta fayda var. Zira bu meyvelerin aşırı tüketimi kanda gereğinden fazla sulanma yapabilir. Faydalı olan besinlerin bile azı karar çoğu zarar olduğunu unutmamanızda fayda var.
9. Tarçın. Kanın pıhtılaşmasına karşı etkili bir yardımcı besin de mutfaklarınızdan eksik etmediğiniz baharatlardan olan tarçındır. İçeriğinde kanın sulanmasına yardım eden maddeler barındıran tarçını yemeklere ve içeceklere ekleyerek bol bol tüketebilirsiniz. 10. Zencefil. Kanın inceltilmesine yardım eden besinlerden biri de zencefildir. Zencefili çay şeklinde tüketebileceğiniz gibi yemeklerinize veya tatlılarınıza ekleyerek de tüketebilirsiniz. 11. Maydanoz. Kanın doğal olarak inceltilmesine yardımcı olan maddeler açısından oldukça zengin olan maydanozu mutfağınızdan eksik etmeyiniz. Güçlü bir etkiye sahip olduğundan maydanozu suyunu çıkararak kontrolsüz tüketmek yerine kahvaltılarınızda üzerine limon sıkarak taze taze yiyebilirsiniz. Kanın sulandırılmasına destek olan bazı besinleri bu şekilde sıraladıktan sonra biraz da kanın sulandırılmasının önemine değinelim. Kan dolaşımının sağlıksız olması, özellikle kanın kıvamının yoğunlaşması sonucunda tüm dolaşım sistemi olumsuz etkilenebiliyor. Hatta ölümcül sonuçlar doğuran kanda pıhtılaşmalar bile meydana gelebiliyor. Böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız önce doktorunuza görünmenizde fayda var. Bir taraftan doktorunuzun tavsiyelerini yerine getirirken, diğer taraftan da doğadaki sağlıklı besinlerden faydalanabilirsiniz. Kan dolaşımının sağlıksız olduğu durumlarda vücutta ağrılar ve kramplarla seyreden rahatsızlıklar meydana gelebilir. Kan sulandırıcı doğal besinler tüketerek bunun önüne geçebiliriz. Kan sulandırıcı ilaç kullananların bu besinleri daha az ve dikkatli tüketmesinde fayda var. Çünkü bazı besinler kanı aşırı sulandırabilmektedir. Bu önemli bilgileri de size hatırlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı, videonun altına yorum yapmanızı ve videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmemenizi rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.